Aa, merhaba. Merhaba bey. Merhaba beyefendi. Ne beyefendisi? Ay ne münasebet. Ben bir kere kadınım. Bunu öğrenmen lazım, tamam mı? Ay. Çat. Of. Ya pek kadına benzemiyorsun da. Tamam bay bay, ben seni sevmedim. Merhaba efendim. Hanımefendi ne güzelmişsiniz. Ay ne pislik çıktın be. Ah. Of, kızlar da hiç yüzüme bakmıyor ya. Anam, İbrahim Tatlıses mi lan o? Anam anam, İbo'yum ben. İbrahim Tatlıses ne güzelmişsin lan sen. Tak. Bana da mı yazıyorsun? Of ya, kimse de yüzüme bakmıyor. Kimse de yüzüme bakmıyor. Oo hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi pek güzelmişsiniz. Tak bir git. Hanımefendi merhaba. Merhaba yakışıklı. Çok güzelmişsin. O zaman çıkalım. La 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 la. Okyanusları sever misin? Evet çok severim. O zaman okyanusa gidelim. Aşkım. Aşkım şimdi uçağımın yanına gideceğiz. Oo, uçağım mı var? Tamam gidelim. Na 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 na. Aa, geldik. Ben bindim, sen de bin. Ben de bindim. Haydi uçalım. Sen yerde kaldın. Evet geldik aşkım. Woohoo. Aşkım biliyor musun, nefesim bitmek üzere. Oh, karadan yüzelim. Aa, ben yüzme bilmiyorum. Nasıl bilmezsin? Ay cinsiyet mi değişti ya? Ben erkeğim. Ben... Ay ben de kadınım. Sesini hiç sevmedim. Seni artık dövme vaktim geldi. Pat! Pat! Ha ha ha! Bütün dünya benim elimde. Artık dünyanın sahibi benim. Şimdi nereye gitsem? Şehre mi gitsem? Şehre gideyim. Işınlanma makinesi. Bu mu lan ışınlanma makinesi? Hadi bakalım. Binelim. Na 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 na. Sen burada ne arıyorsun? Pat! Pat! Ah. Tamam o zaman ışınlan.
Oha, bu zaman makinesiymiş la. Geçmişe gittim. Allah Allah, bir gezinelim bakalım. Na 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 na. İlerleyelim. Ah, gidemiyorum adamım. Oha, o neydi? Abraham Lincoln. Bayağı geri gitmişim ben. Merhaba evlat. Abraham Lincoln ben. Poz. Ha ha ha. Kendini dünyanın hakim sanıyor geri zekalı. Ben aslında Abraham değilim.
Aslında ben o istemediği kızım. Ha ha ha. Artık dünyanın hakim benim. Tak. Tak. O zaman ha ha ha. Dünyanın hakimiyim. Dünyanın hakimiyim. Elflerim nerede? Elflerimi istiyorum. Elflerim gelsin. Ha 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 ha. Efendim? Efendim ne istersiniz? <laughs> Elfleriniz geldi. Elfler, artık siz benim iki yüce elfimsiniz. Ha! Ha! Uyut. Efendim, sizi öpebilir miyiz? Tabii ki. Ah. Aha, görüşmek üzere. Efendim, seyircilere bir bay bay diyelim. O zaman görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bye bye.